Arkadaşlar merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere akrep burçları için Ocak ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar burada bakın mesafeli bir yol var. Burayla alakalı bir düşünce var. Yani kiminiz gitmek istiyor ya da kiminiz e, buradan bir haber bekliyor gibi. Ama olumlu gelişmeler yaşanacakmış. Kafanız karışık biraz. Bu Ocak ayında evlilik teklifi alanlarınız olacak. Yani güzel, güzel e, durumlar gözüküyor. Bir bakalım detayına. Evet canlarım, e, mesafeli yol gerçekten burayla alakalı konular e, var. Yani e, haber mi bekliyorsunuz? Gitmeyle alakalı ya da orada bir sevdiğiniz mi var? Bir iletişim olacak gibi ya da gitmek istiyorsanız e, bu haberiniz olumlu gelecek ya da bir, bir şey bekliyorsunuz. Evrak da olabilir. Olumlu gelişmeler var arkadaşlar. Fakat yüzleşme dönemindesiniz. Küslüklerde böyle sizinle görüşmek isteyen birisi var. Yani bu arkadaşınız mı, aklınızdaki kişi mi, ailenizden birisi mi? Kiminle küsseniz bu insan sizinle görüşmek isteyecek gibi duruyor. Yüzleşme olabilir, iletişim kurulabilir arkadaşlar. Sizin e, doğaüstü güçleriniz var. Yani bir şeylerde sezgileriniz açılmış iyice. Üzerinizde bir ağırlık da hissediyorsunuz. Uykuya da çok mu veriyorsunuz arkadaşlar kendinizi? Şu sıralar gerçekten e, uyku düzeniniz bozulmuş olabilir. Ya da daha çok uyuyor, uyuma isteği olabilir. E, burada deniz üstü bir yolculuk yapacağınızı görüyorum. Burada birkaç kişiyle e, bir yere gideceksiniz arkadaşlar ama deniz üstü bu yolculuk. E, arkadaşlarınız da olabilir, yakınlarınız da olabilir. Böyle kafa dengi insanlarla bir araya geleceksiniz. Kalabalık ortamlar çok çıkmış. Ocak ayı sizin için çok hareketli geçecek. Sosyal anlamda çok aktif olacaksınız. E, kendi içinize çekildiyseniz arkadaşlar, öncesinde hep böyle bir sıkıntı, sorun yaşadıysanız bu Ocak ayında daha böyle kendinizi huzurlu hissedeceksiniz. Yani artık bir şeyler yaşanmış, tecrübe edinmiş sizin tarafınızdan, kim dost kim düşman bunu görmüşsünüz. Ona göre davranışlar yapacağınızı görüyorum. İşinize gücünüze daha çok odaklısınız ve e, şu sıralar zarar ettiyseniz maddi yönden bunları kazanca çevireceğiniz bir dönem bu e, Ocak ayı.
Ve arkadaşlar aklınızdaki kişiyle küsseniz bu insan e, sizin gönlünüzü almak istiyor fakat çok egolu. E, Aslan burcundan olabilir, su burcundan da olabilir arkadaşlar ama e, siz de toprak da olabilirsiniz. Yani böyle bir e, bir şeyler var arkadaşlar burada. Yani bu insan sizi istediği halde egosu var. Yani egosundan dolayı gurur yapıyor. Bazı konularda e, kendiyle çok savaşıyor. Adım atmak istiyor, ikilem yapıyor. Yani çok böyle gelgitli. Ama yenik düşecek sevgisine, merakına sizi de gözlemliyor. Ama çok gizli ve ustalıkla yapıyor bunu. Hani size hiç belli etmiyor arkadaşlar. Siz diyebilirsiniz ki ben bu insanı hiç hissetmiyorum, etrafımda da görmüyorum. Sessizliğe büründü diyebilirsiniz. Ama aslında etrafınızda. Sizden haberdar gözüküyor. Ee, işte ne yapayım ben böyle beraberliği, sevgiyi değil mi hissettirmiyor, gözükmüyor, yaşatmıyor. Ne yapayım ben böyle kendi kendine sev- sevgisini. Arkadaşlar bu insan size atılım yapmazsa, biraz daha böyle kalırsa, geri çekilirse siz önünüze bakmak isteyebilirsiniz. Etrafınızda çok fırsatlar olacak. Kısmetleriniz artacak. Böyle hatta ilginizi çeken insanlar hayatınıza girmek isteyebilir. Siz bu insan kendini bu şekilde ağır ala dursun bakalım. Yani sizi bulduğu gibi ya da pardon bıraktığı gibi bulabilecek mi acaba? İşte bazen süreç e, iyidir ama bazen de iyi değildir arkadaşlar. Bu e, doğru zamanlamayı bulmak lazım. Bu insan kendinden emin, sizin sevginizden emin. Yani ben döndüğümde kabul eder diye düşünüyor ama sizde çok büyük bir değişimler olacak. Bazılarınız yani yeni birine evet diyebilir. Sevseniz dahi bu aklınızdaki kişiyi artık ben yapamıyorum, ben onun bu davranışlarını istemiyorum, beni mutlu etmiyor diyebilirsiniz. Çünkü siz sabit burçlarsınız. Bu insan da e, egolu. Evet canlarım benim, biraz e, özel anlamda karar vereceğiniz bir dönemdesiniz. Ocak ayı biraz ikilem yaşatabilir bu konularda. Ama biten bir şeyler hep gündeme gelecek, geçmiş. Yani özür dilenebilir sizden, e, görüşmek istenilebilir. Bahaneyle de gelebilir bu insan. Yani bir şey bahane edip bir şey sormak adına ama asıl amacı sizle görüşmek, iletişim kurmak. Hastane e, gözüküyor arkadaşlar. E, bir tedaviniz mi var? Böyle bir şey mi yaptırmak istiyorsunuz? Yani e, böyle görünüyor. Hastaneye git gel yapabilirsiniz. Kendi sağlığınızla alakalı. Belki bir estetik konunuz var, belki bir ameliyatlık durumunuz var. Ama özel durum gibi görünüyor bu. Bu konular iyi olacak.
Değişim istiyorsunuz. Kendinize bakmak da istiyor olabilirsiniz. Hani tedirgin olmayın. Bu konularda sıkıntı görmüyorum. Ayrıyetten yakınınızdan birisinin hiçbir şeyden memnun olmadığını, hep söylendiğini görüyorum. Bu aile büyüğünüzden birisi olabilir. Biraz bu sizi bunaltıyor olabilir. Ne yapsanız hani e, memnun değil bu karşınızdaki insan. Ama arkadaşlar siz iyi niyetinizi bozmayın. E, bu yani bu insan biraz böyle bir karakter. Kötü birisi değil ama sadece e, dediğim dedik bir karakter. Yani kendi istediği şekilde her şeyin olmasını istiyor gibi ve de biraz ilgi çekmek adına hiçbir şeyden memnun değilmiş gibi görünüyor. Evet, mahkemelik durumlarda büyük sevinçler var ya da istediğiniz sonuçlar diyor bakım. E, davanız varsa bununla alakalı gelişmeler, haberler alacaksınız. Fakat parayla alakalı bir davanız varsa bu biraz uzayabilir canlarım. Evet. Evet, akrep burçları, adaşlarım. Burada çok baş ağrısı çekenlerinizi görüyorum. İnanın ben de son zamanlarda baş ağrısından çok yakınıyorum. Boğaz ağrılarınız olabilir, kuru öksürük olabilir, eklem ağrıları yani gripten, nezleden dolayı vücut ağrıları çekebilirsiniz. Bu durumda hep tekrarlanabilirmiş arkadaşlar. Yani geçip gelebilirmiş. Buna çok dikkat edin. Bir düğüne katılacaksınız. Kalabalık bir ortam diyor bakın. Düğün olabilir, eğlence ortamı olabilir. Hani böyle anlaşıp arkadaşlarınızla, yakınlarınızla bir araya gelmeler olabilir arkadaşlar. Ama eğleneceksiniz burada. Mecburiyetten görüşeceğiniz birisini görüyorum. Yani mecburiyetten istemeseniz de bir ortamda bir araya gelmek zorunda kalacaksınız bu insanla. Bir hasta var gibi arkadaşlar da bu insan hastanede yatacak. Ya bu süreç yaşanıyor ya da yaşanacak. Bu kişiyle mecburiyetten görüşebilirsiniz ya da bu hastalıktan dolayı bir şeyler neden sebep olacakmış arkadaşlar. Demek ki birisiyle küssünüz ya da bu insanın yakını mı, e, ailesinden birisi mi rahatsızlanacak, görüşmek zorunda mı kalacaksınız? Bu konularda sınanacaksınız arkadaşlar. İyi niyetinizi bozmayın. Bakın e, sinsi insanlar var. Çok net. Bakın göz işaretlerine görüyorsunuz. Yani sinsilikler var, görün bunları. Herkese inanmayın. Arkadaşlar iletişimlerinizi kurun, herkese inanmayın. Bakın bunu kaç yerde görüyorum. Biraz çevre etkileri olabilir, biraz çevrenizden sıkıntı alabilirsiniz ya da insanların ne yapmak istediğini anlayamayabilirsiniz, çözemeyebilirsiniz. O yüzden e, her zaman ne diyorum ben? Bireysel bakımlarında da genelde gördüğümde söylüyorum. İletişimlerinizi kurun. E, beklentiye çok girmeyin insanlarla alakalı. Akışta kalın arkadaşlar. Olması gerekenler olsun. Beklentiye girerseniz birileriyle alakalı ilgi alaka ya da bir yakınlık beklerseniz belki aynı ilgiyi göremezsiniz. Yani herkes siz gibi olamaz.
O yüzden olması gerektiği kadar olun. Burada bir dostunuzla sarmaş dolaş olacaksınız. Hani bu bir arkadaşınız, değer verdiğiniz birisi, çoktan beri işten güçten görüşememiş olabilirsiniz. Bu Ocak ayında bir araya geleceksiniz. Büyük bir adım var burada. İşle alakalı konular odak noktanız olacak. İşe odaklısınız. Yani bu ay çok iş odaklı olacaksınız. Başarmak isteyeceksiniz. Sezgileriniz çok açık. El becerileriniz artacak. Ya da artık e, bir hız kazanacaksınız arkadaşlar. Öne çıkacaksınız. Kendinizi göstereceksiniz. Yani ne üzerinde kabiliyetiniz varsa bunları göstereceksiniz. Okuyan e, akrep burçlarım, e, burada odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Yani bir sınav haftanız olabilir. E, zor dediğiniz bir şey başarabilirsiniz ama odaklanın. Yani biraz e, yani yakın çevre, arkadaş çevresi, biraz bunları erteleyin arkadaşlar. Demek ki ya sınav haftanız ya bir sınav çok önemli sizin için. Buna odaklanmanız gerekiyor ki üstesinden gelin. Ee, biraz erteleyin diyor bazı konuları. Mesela bir eğlence ortamınız olur. Bir araya çok sık geliyorsunuzdur arkadaşlarınızla. Bazı şeyleri erteleyin. Sınava odaklı olun. Üstesinden geleceksiniz. Fakat burada çok nazara geldiğinizi e, konuşuluyorsunuz arkadaşlar ve imreniliyorsunuz. Yani size çok ağırlık olabilir üzerinizde nazardan dolayı ve yorgun, halsiz gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Okuyun. Üzerinize bir şeyler taşıyın. Hani nazar duaları okuyun arkadaşlar. E, bu sizi koruyacaktır. E, ve çok sık yürüyüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Açık alanlar size çok iyi gelirmiş. Evet canlarım, bakın bu şekilde. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Herkese de hayırlı seneler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.